Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Hanımefendi pardon, bakar mısınız? Müşteriyle ilgilenecek kimse yok mu burada?
Ayşe kızım, duymuyor musun? Müşteri çağırıyor.
Hemen ilgileniyorum. Buyurun beyefendi. Niye gelmiştiniz?
Hanımefendi size zahmet bir demli çay alabilir miyim acaba?
Demli çay. Hemen getiriyorum.
Oturmaz mısınız? Şöyle bir konuşalım.
Yasak. Yasak. Müşteriyle oturup lak lak yapmak yasak.
Dava celbi geldi bana sabah sabah. Elime tutuşturdular. Sana da geldi mi?
Evet geldi. Ne güzel işte bak. Kurtulduk birbirimizden.
Ulan sanki davayı ben açtım. Bir de bana trip atıyor.
Sanki marifetmiş gibi bir de gelmiş bana haber veriyor. Sen umutlanıyorsun hiç. Ne var? Niye geldin sen? Ne istiyorsun? Ha? Boşanmamızın keyfini mi çatacaksın burada çayını yudumlayarak?
Sakin ol Ayşe. Buraya keyif çatmaya gelmedim.
Niye geldin o zaman?
Seninle konuşmaya geldim. Herkes aldığı kararın bedelini öder. Merak etme. Dün şu itirafçıyla görüştüm. Bir araştırma yaptım. Yerini yurdunu öğrendim. Şimdi de ailesiyle konuşmaya gidiyorum. Bilgi toplayacağım. Ben sana söyleyeyim, bu işin içinde iş var. Yani bizim dava biraz uzayabilir, haberin olsun.
Uzarsa uzasın. Önemli değil. Ya yeter ki gerçekler ortaya çıksın. Hem sen oraya yalnız mı gideceksin? Ya adam gerçek katilse? Bak bu polisin işi. Başını bela açarsın Ferit. Çok tehlikeli.
Merak etme. Bir şey olmaz bana. Olacaksa da bana olsun. Sana ya da aileme değil. Asıl sen kendine dikkat et. Burası çok göz önünde. Uzun çarşıda çalışıyorsun.
Çalışmak zorundayım. Mecburum.
Neyse. 3 gün sonra boşanıp şartlı tahliyen de bitince istediğin yerde, istediğin şehirde çalışırsın. Merak etme. Hadi kolay gelsin.
Ferit. Ferit. Ben de seninle geliyorum.
Olmaz Ayşe. Bu mesele senden çıktı artık. Birileri benimle ve ailemle uğraşıyor. Tamam mı? O yüzden sen işine dön.
Arkadaşını kaybeden benim. İşlemediğim bir suç yüzünden hapislerde sürünen de benim. O yüzden en çok bu benim meselem. Ben de geleceğim. Gidiyoruz.
Ayşe, senin işin yok mu? İşine dön diyorum sana.
Yok. Patrondan izin aldım. Hadi.
Allah Allah. Ne ara aldın ya? Hadi.
Kalp Yarası ATV'de.